Açtın mı kameranı? Aç. Millet seviyor böyle işleri. Evet, dinliyorum.
Bak sana PayPal'dan para göndereceğim.
Niye? Ben sikmem oğlum seni.
Hayır. Eğer o videoyu kaldırırsan.
<laughs> Videoyu ben paylaşmadım ki mal herif. <laughs> Aptal lan bu. <laughs> Git paylaşana söyle oğlum onu.
Vallahi attım mesaj, cevap vermiyor. Ama biliyorum ki senin senin bir bağlantın var o YouTube kanalının sahibine.
Benim bağlantım var. Ben şey mafya mıyım böyle, adamlarım var, paylaşın lan şunları falan diye.
Bulut.
He.
Senin, senin kafan şu an yerinde değil. Sen bir üç beş bira iç, ondan sonra tekrar beni ara, tamam mı?
Ha, şu an akıllısın diyorsun, hayatımı sikersin konuşsan, azıcık kafayı kır da öyle konuşalım diyorsun, öyle mi?
Sen ne demek istediğimi anladın.
Anladım işte, açıklıyorum. <laughs>
Bir saat sonra tekrar konuşuruz, tamam mı?
Demek yüz bin kişi tıklamış ha sana.
Vallahi tıklamış. İstersen tekrar bak.
<laughs> Oğlum ya bir şey soracağım, dur. Dur dur bekle. Sen şimdi üzüldün mü videonun paylaşılmasına?
Üzülmedim, korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Ya beni gerçek hayatta tanıyan birisi o videoyu görse şimdi ne düşünür o?
Aklın şimdi mi başına geldi mal herif?
Ya, ya sonuçta bu kadar ünlü bir karakter değilsin internette, biliyor musun?
E
Ya bu kadar kişi gö- göreceğini... Ya bak hep takip ettim o videoyu. Hep yedi bin, bak iki hafta önce baktım yedi bin kişi, evet yedi bin kişi tıklamıştı. Şimdi bugün tekrar baktım yüz bin oldu. Bulut bir şey yap. Bulut.
Siktir git lan. Kerem'i arayalım.